Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ faragte fansab ve ilâ rabbike farghab. Sadakallahul aliyyul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rahman Rahimin ve ya Ekremel Ekremin. Değerli kardeşlerim, bugün Cuma günümüz. Cumamız mübarek olsun. Rabbim bizi yeniden cumasını camide, cemaatle beraber kılanlardan Rabbim bizi eylesin. Rabbim bizi o güzel olan günlere erişenlerden eylesin. Değerli kardeşlerim, zor bir süreçten geçiyoruz. İnşallah dua edelim ki Rabbimiz bu üç ayların hürmetine Rabbim eylesin. Rabbim bizi bu salgın hastalıktan kurtarsın ve normal hayatımıza geçenlerden Rabbim bizi eylesin. Bugün sizlere Rabbimize karşı olan huşuyu, ondan korkmak, Rabbimizle ile ilgili onu nasıl tanımamız ve Allah'tan korkan insan için, Rabbimizden korkan insanlar için neler olduğunu, hangi cennetler olduğunu bunu size ifade etmek için, paylaşmak için buradayım.
Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Rahman Suresi 46. ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Kimin için? وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ. Rabbinin makamından, Rabbinin huzurundan, Rabbinin konumundan, yani kıyamet gününde Rabbine hesap vermekten ve hesaba çekilmekten korkanlar için ne vardır? Cennetan, iki cennet vardır. Rabbim bizi gerçekten de Allah'tan korkanlardan Rabbim bizi eylesin. Rabbine hesap verme konusunda kıyamet gününde o Allah Azze ve Celle'nin yeryüzü ve gökyüzünün sahibi olan Allah'a hesap verme konusunda o hesap anında ahirette Allah'tan korkanlardan Rabbim bizi eylesin. Değerli kardeşlerim, Rahman Suresi 46. ayeti kerimede Rabbimiz işte güzel bir şekilde yaşayan, daima Allah'a şükreden, Rabbine karşı gelmeden, Allah'a şirk koşmayan, sorumluluk bilinciyle yaşayan, Allah'ın yasaklarından çekinen, cehennemden, ateşten ve bir şeyden, yabani olan vahşi hayvanlar kaçarcasına yasaklardan kaçan, Allah'ın emirlerini yerine getiren kişiler için Rabbimiz ne vardır? وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Rabbinin makamından, Rabbinin huzurundan hesaba çekilmekten korkanlar için ne vardır değerli kardeşlerim? Onlar için iki cennet vardır. Rabbim bizi bu iki cennete, iki cennetin özelliklerini de inşallah okuyacağız. Ve bu وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان'la ile ilgili Elmalla'da geçen bir rivayet vardır. Ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Kur'an-ı Kerim'i ve özellikle bu وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ ayet kelimesini okuduğunda Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk halifesidir ve Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'dır. Çok büyük bir imana sahip olan şahsiyettir ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu bu ayeti okurken, hesabı düşünürken, cehennemi düşünürken ve mahşeri düşünürken hıçkırıklarla ağlamaya başlıyor Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Ve Öyle bir ağlıyor ki ondan sonra şunu diyor. Ah, keşke bir ot parçası olsaydım da, keşke bir ot parçası olsaydım da hayvanlar gelip beni yeseydi de ben yok olup gitseydim de Allah Azze ve Celle'nin ve Allah, o büyük olan Allah'ın hesabına, işte o hesaba çekilmekten korktuğum için bu hesabı hiç görmeseydim. Dikkat ediyor musunuz değerli kardeşlerim? Burada Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, imanı çok yüce olan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en sadık dostu olan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, cennetle müjdelenen, daha dünyadayken cennetle aşere mübeşşerelerden olan Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu ne diyor? Keşke bir ot olsaydım da bir hayvanlar gelip beni yeseydi de ben yok olup gitseydim, ben yani hiç olmasaydım diye Rabbine karşı, Allah'ın azameti karşısında kendi zaafını, kendi eksiklerini ve Allah karşısındaki olan acizliğini ifade ediyor. Hıçkırıklarla ağlayarak Rabbine karşı değerli kardeşlerim, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Allah'a hesap vermekten korktuğu için bu şekilde ağlıyor ve diyor ki ya Rabbi, keşke bir ot parçası olsaydım da hayvanlar beni yeseydi hesaba gitmeseydim. Değerli kardeşlerim, biz kendimize çok mu güveniyoruz? Bizim amelimiz Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın amelinden daha mı çok kendimize güveniyoruz? O bile ne demiştir? Keşke bu hesabı görmeseydim de Allah'ın azameti karşısında, kıyametin dehşeti karşısında ve Rabbine hesap vermek konusunda Allah'tan çok çekindiğinden dolayı böyle bir şey istemiştir. Bu yüzden Rabbim bizi Rabbinin makamından, Rabbimizin konumundan, Allah Azze ve Celle'nin değerli kardeşim huzurundan hesap verme konusunda Rabbinden korkanlardan Rabbimiz eylesin. Rabbim bizi ahiretini dünyaya taşıyanlardan eylesin. Ahiretimizi dünyaya taşımamız lazım. Mahşer anını, ondan sonra mizan anını, bizim değerli kardeşlerim cehennemi, cenneti, sıratı düşünmemiz lazım. Eğer ki biz cenneti, cehennemi, eğer ki biz sıratı düşünürsek, biz eğer ki değerli kardeşlerim Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu gibi Allah'tan çekinerek, eğer ki biz Allah'tan korkarak, haddimizi bilerek biz Allah'ın büyüklüğü karşısında acizliğimizi itiraf edersek, Allah'ın izniyle inşallah bizim için de iki cennet olacaktır. Rabbinin konumundan, Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğünden, hesap verme konusundan Rabbine korkanlar için ahirette onlar için ne vardır? İki cennet vardır.
Allah diyor ki ey zenginler, siz dünyadaki nimetlere bel bağlamayın. Demeyin bu nimetler, evet ben bu nimetleri kullanacağım. Ondan sonra bu nimetleri Allah'a ulaşmak için araç edinmeyeceğim. Sakın ola öyle bir şey demeyin. Bu nimetler geçicidir. Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Yani dünyada olan her şey fanidir. Her şey yok olup gidecektir. Elinizdeki arabanız, elinizdeki eviniz, elinizdeki olan paralarınız, bankanızdaki olan hesaplarınız, bütün bunlar yok olup gidecek. Çocuklarınız gidecek, siz gideceksiniz. Sizin bedeniniz, sizin güzelliğiniz, gençliğiniz hepsi yok olup gidecektir. Bu yüzden elinizdeki olan nimetlere aşırı derece bel bağlamayın. O nimetleri Allah'a ulaşmak için araç edinin diye Rabbimiz Azze ve Celle değerli kardeşlerim bizden böyle bir şey istiyor. Ey fakirler, sakın ola ne yapmayın? Yani ben mahrumum, benim neyim yoktur, ben her şeyi alamıyorum, her şeye ulaşamıyorum diye de üzülme. Mahrumiyet içindesin. Sen bil ki yani sen mahrumiyet içindesin, her şeyi alamıyorsun. Bu fakirliğe karşı sabret. Allah'ın izniyle Rabbimiz kıyamet gününde, Rabbimiz cennette telafisi daha da fazla olarak ebedi olan cennette zengin olacaksın ve bir daha asla fakirliği ne yapmayacaksın? Yaşamayacaksın. Allah Azze ve Celle bunu bu şekilde bizden istiyor. Bazı insanlar maalesef zenginliği Allah'ın bir, bu çok yanlış bir düşüncedir. Bir insan zenginse Allah Azze ve Celle onu sevdiği anlamına gelmez değerli dostlarım. Bir insan fakirse Allah Azze ve Celle onu sevmediği anlamına da gelmez. Tabii ki zengin olan insan Allah zengin olduğu için de sevmediği veya sevdiği anlamına da gelmez. Fakirse Allah onu sevdiği veya sevmediği anlamına gelmez. Zenginlik de değerli kardeşlerim imtihandır, fakirlik de imtihandır. Bu yüzden Rabbim bizi bu imtihanların bilincinde olanlardan eylesin. Yani zengin olan bir insan zenginliğin imtihanı nedir? Onu paylaşmaktır. Yediği, içtiği, giydiği şeyleri Müslüman kardeşleriyle paylaşıyorsa, sadakasını veriyorsa, zekatını veriyorsa, yani yetim, fakir ve öksüz olan insanlara el atıyorsa bu insan zenginliğinden dolayı ne olmuştur? Allah'ın izniyle imtihanı kazanmıştır. Ve bir insan elindeki olan imkanlarla ne yapmayıp, çalım atmayıp, ondan sonra kibirlenmeyip, kendini beğenmeyip, normal insanlardan bir insan olarak görüp, kendini fakirlerden üstün bir mertebede saymadığı an o insan zenginliğin imtihanı kazanmıştır. Ve aynı şekilde fakirler de sakın ola üzülmesin. Demesin yani Allah Azze ve Celle beni mahrum bıraktı. Allah Azze ve Celle beni sevmedi.
Ve Allah Azze ve Celle ben onun hatırında değil diye düşünmesin. Neden değerli kardeşlerim? Fakirliğin de imtihanı nedir? Sabırdır. Yani bir insan ne yapacaktır? Allah'ım sen bu nimetleri bana verdin. Sana şükürler olsun ya Rabbi. Hiç olmazsa evimde bir ekmek var ama öyle insanlar vardır ki evinde ekmek bulamayan insanlar bile vardır deyip o şekilde fakirliğin değerini, fakirliğin değerli kardeşim imtihanı bu şekilde çözebilir. Bazı insanlarımız maalesef yani diyor ki Allah Azze ve Celle madem insanı seviyorsa, madem Allah Azze ve Celle bir insana değer veriyorsa, o zaman bir de bir insan Müslümansa ve ibadetlerini yerine getiriyorsa, Allah onu seviyorsa neden fakir kılıyor? Halbuki yani bir insanın fakir olması Allah Azze ve Celle onu unutması anlamına gelmiyor. Onu sevmediği anlamına gelmiyor. Şunu biliniz ki inanın, zorluktaki olan imtihan, darlıktaki olan imtihan, genişlikteki olan imtihandan daha kolaydır. Fakir bir insan ne kadar günah işleyebilir ki? Fakir bir insan değerli kardeşlerim elinde her imkan var mı? Yani fakirlikteki, dar zamandaki olan imtihan genişlikteki imtihandan daha kolaydır. Şimdiki imtihanımızda olduğu gibi biz şu anda bu koronavirüsü, buradaki bu küresel olan salgın bir imtihandır. Küresel olan bu salgın büyük bir imtihandır ve biz şu anda eskisi gibi rahatça dışarıda gezemiyoruz. Biz eskisi gibi rahatça ne yapamıyoruz? Her şeyimizi yapamıyoruz. Yani bütün elimizdeki olan kolaylıklar elimizden alınmıştır. Ve ben buna inanıyorum ki şu koronavirüsündeki olan imtihan anı daha kolaydır. Ne zamandan? Geniş olan vaktten daha kolaydır. Niye? Çünkü yani yapabileceklerimiz sınırlıdır. Biz istediğimiz kadar ne yapamayız? Değerli kardeşim, günah imkanı, ihtimali bile kalkmış. Evimizi eğer biz bu zor anda evimizi şeye dönüştürürsek, medreseye veya bir Kur'an kursuna veya bir mescide dönüştürürsek ne mutlu bizlere. Tam da bu zamanda Rabbimizin izniyle değerli kardeşlerim bizim burada ne yapmamız gerekiyor? İşte bu imtihana, bu darlık anında bu musibeti fırsata çevirme bizim ihtimalimiz var. Fırsata çevirirsek eğer ki bu büyük olan musibeti inşallah kurtuluşa ereceğiz. Bizim bu musibetin karşısında, bu salgın olan hastalığın karşısındaki olan fırsatımız nedir? Tövbedir. Eğer ki biz Rabbimize işte bu dar zamanda her istediğimizi yapamadığımız bu imtihan anında Rabbimize tövbe edersek inşallah yeni hayatımıza yeni bir sayfa açarsak inşallah Allah Azze ve Celle ne yapacaktır? Bizi inşallah kurtuluşa erdirecektir. Bu yüzden bizim bu darlık anındaki olan imtihanımız bellidir. Neyle imtihan olduğumuz bellidir ama geniş zamandaki olan imtihan daha nedir değerli kardeşlerim? O imtihan daha gizlidir. Neyle imtihan olduğunu ne yapamıyorsun? Kestiremiyorsun değerli kardeşlerim.
Bu yüzden Rabbim bizi bu günlerini, işte Ramazan'a yakın olan günlerdeyiz. Rabbim bizi bu günlerini Allah rızası için, Rabbine dönmek için fırsat olarak bilenlerden Rabbim bizi eylesin. Allah'tan korkanlardan eylesin. Allah'ın, değerli kardeşlerim, evet, Rabbim bizi bu zor anında bu imtihanı yeniden şey yapmak, fırsata çevirmek için Allah'ın konumundan, Rabbine hesap vermekten korkanlardan, Rabbinin huzurundan, makamından çekinenlerden Rabbim bizi eylesin. İşte Rabbinin katından, Rabbine hesap vermekte korkanlar için iki cennet vardır. Bu iki cennet değerli kardeşlerim nasıl bir cennettir? Neden iki cennet deniliyor? Birisi Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirdiğimiz için bir cennet veriliyor. İki tane cennet veriliyor değerli kardeşlerim. Bunlardan bir tanesi Zemahşeri'nin ifade ettiği gibi, bir tanesi yaptığımız iyilikler. Siz namaz kılıyorsunuz, oruç tutuyorsunuz, siz hayır hasenat yapıyorsunuz, siz sıla-i rahim yapıyorsunuz, siz Müslüman kardeşinize elinizle, dilinizle onlara faydalı oluyorsunuz. Bundan dolayı yaptığınız iyiliklerden dolayı Allah cennetan size o iki cennetten birisini veriyor. Bir diğer cennet ise nedir? Yasaklardan kaçındığınız için Allah Azze ve Celle ne yapıyor değerli kardeşlerim? Size ikinci bir cenneti veriyor. Yani tam haramı yapmak isterken, tam haram ile bağlantınız var iken Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Allah Azze ve Celle değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'den korkarak, ona hesap vermekten korkarak değerli kardeşlerim, bir insan eğer günahtan geri dönüyorsa, bir günaha niyet ettiği, nasıl diyelim? Bir insan dedi ki ben şey yapacağım, hırsızlık yapacağım. Hırsızlığı düşündü, kafasına tasarladı ama tam hırsızlık yapacağı anda ne yaptı? Bu ayeti kerime aklına geldi. Yani kim Allah'ın konumundan, Rabbinin huzurundan hesap vermekten çekindiği için, Allah Azze ve Celle'den çekindiği için, korktuğu için yapmış olduğu günahtan eğer ki geri dönerse Allah'ın izniyle o kişi ne olacaktır? Allah'ın izniyle o kişiye iki cennet vardır. Burada iki cennet, Allah'ın makamından korkanlar için iki cennet vardır. Bir cennet yaptığımız iyilikler karşılığında verecektir. İkinci cennet ise Allah'ın yasakladığı şeylerden kaçındığımız için verilecektir. Bununla ile ilgili Özellikle genç kardeşlerimiz dinlesin. Bu ayet-i kerime ile ilgili bir rivayet vardır. Beyhaki'de geçiyor, Suti'de geçiyor değerli kardeşlerim bu rivayet. Ve gerçekten de çok ilginç bir rivayettir. Gerçekten de Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında, onun hilafeti zamanında oluşmuş olan bir hikayedir. Gerçek bir hikayedir. Sıhhat derecesi de yüksek olan bir hikayedir. Beyhaki ve Suti'de geçiyor. Hikaye şöyle değerli kardeşlerim. İşte bu ayeti okuyan gençler aynen konumuzun içinde anlatacağımız değerli kardeşlerim hikayedeki gibi düşünmesi gerekiyor. O şuurlu olması lazım. Rabbim bize o şuuru nasip eylesin. Bu genç 16-17 yaşlarındadır. Bu genç camiye giden, mescide giden, cemaatle beraber namaz kılan bir gençtir değerli kardeşlerim. Ve bu genç aşık oluyor bir tane kıza. Bu da normaldir yani bir insan bu gençlik döneminde evlenmek niyetiyle bir kıza aşık olabilir. İnsanız, bunlar olan şeylerdir. Aşık oluyor ve bir gün o sevdiği kızla buluşuyor. Sevdiği kızla beraber tenha bir yerde buluşuyorlar. Onunla sohbet ediyor. Çok seviyor. Çok aşık. Ve birden işte hani yabancı olan, daha nikahı yoktur. Yabancı olan bir kızla beraber olunca birden gönlü o sevdiği kızla beraber olma iştiyakı oldu. Sevdiği kızla beraber olmak istedi. Tam da değerli kardeşlerim elini uzattı. Tam da tenha, hiç kimsenin göremeyeceği bir yerde o sevdiği kızla birlikte olmak istedi. Elini uzattı değerli kardeşlerim. Tam dokunacakken aklına ne geldi biliyor musunuz? وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Rabbinin makamından, Rabbinin huzurundan hesaba çekilmekten korkanlar için cennetan, iki cennet vardır. Bu ayeti kerimeyi aklına getirdi. Bu ayeti kerime o gencin, 16-17 yaşındaki gencin aklına geldi ve ne oldu? Birdenbire oradan Allah korkusundan dolayı, Allah Azze ve Celle'nin o korkusundan dolayı ne yaptı? Bayıldı. Ve aradan zaman geçti değerli kardeşlerim. Amcası kendisini buldu, yeğenini getirdi eve, hala baygın halde ve titreyen bir genç. O genç kendine gelince sadece konuşabilecek kadar değerli kardeşlerim neyi var? Konuşa kadar bir şeyi var, yani bir enerjisi var. Ve diyor ki ey amcacığım ne olur Halife Ömer radıyallahu anh'a ona bir haber ver. Bir bildir, de ki bir insan Allah'a hesap vermekten dolayı korkarsa, Allah azze ve celle hesap vermekten korkarsa onun için ne vardır?
Onun için iki cennet var mıdır? Bunu ne olur amcacığım, halife olan Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bunu anlat diyor. Değerli kardeşlerim, ne yapıyor? Amcası da hemen gidiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'un yanına gidiyor ama gitmeden önce değerli kardeşlerim, bu genç Allah korkusundan dolayı Allah'a hesap vermeden çekindiği için tam da zina, Allah korusun, zina yapacağı an, tam da aşık olduğu kıza dokunacağı an Allah korkusundan dolayı Rahman Suresi 46. ayeti kerimesi aklına geldi ve ne yaptı? Oracıkta daha amcası Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a gitmeden oracıkta değerli kardeşlerim, değerli izleyenler, orada can verdi. İşte korku budur. Allah Azze ve Celle'nin hesabından, konumundan korkarak can vermek budur. Ve amcası geliyor. Meseleyi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a anlatıyor değerli cemaatimiz. Değerli 16-17 yaşındaki olan genç sahabe ne oluyor değerli kardeşlerim? Oracıkta öldüğünü görüyorlar ve Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki leke cennetan, leke cennetan. Ey genç, sana iki cennet vardır, sana iki cennet vardır. Rabbim bizi böyle şuurlu olan müminlerden eylesin. Rabbim bizi Allah'tan korkanlardan eylesin. Görüyorsunuz işte Beyhaki'de, Suyuti'de geçen sıhhat derecesi yüksek olan Hazreti Ömer radıyallahu anh hilafeti döneminde bir genci anlatıyorlar. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cennetanı, el cennetan ayeti kerimesini okuduğundan dolayı o ayeti kerimenin sırrına mazhar olup Allah'ın korkusundan ödü patlayıp ölmüştür. O yüzden Rabbim bize böyle değerli kardeşlerim böyle bir şuuru, böyle bir korkuyu nasip eylesin. Yani eğer gençlerimiz özellikle kulak vermesi gerekirdi buna. Günaha ve kötülüğe insanı eğer ki başka insanlar insanı eğer günaha, kötülüğe, içkiye, zinaya, fuhuşa çağırdığında genç olan insan, gençlerimiz veya diğer kardeşlerimize de kastediyoruz, Allah'tan korkup o günaha elinin tersiyle o günahtan kaçarsa, bir vahşi hayvandan korkarcasına eğer o günahtan kaçarsa Allah Azze ve Celle ne yapacaktır? O kişi Allah'ın yasakladığı günahlardan, kötülüklerden, haksızlıklardan ve zulümlerden, zulüm yapmaktan eğer korkarsa, elinin tersiyle çevirirse Allah'ın izniyle o kişi ne olacaktır? Allah'ın izniyle inşallah onun içinde iki cennet olacaktır. Rabbim bizi Allah'ın cennetine kavuşanlardan Rabbimize eylesin. Rabbim bizi Allah'ın cennetini elde etmek için çalışanlardan eylesin. Yani Rabbimiz Hadid suresi o 57. 16. Ayet-i kerimede de şöyle buyurmaktadır. Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa kulubum li zikrillah. İman edenlerin Allah'a zikretmeden ve inen haktan dolayı kalplerini saygıyla ürpertmesinin zamanı gelmedi mi diyor değerli kardeşlerim. Yani siz ey inananlar, siz artık Kur'an-ı Kerim indi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Siz artık kalpleriniz ne zaman korkacak? Siz artık ne zaman şey yapacaksınız? Allah'a döneceksiniz. Siz ne zaman artık Allah'a anacaksınız? Ne zaman olacaktır? O yüzden Rabbim bizi değerli kardeşlerim kalpleri Allah'a andığı için ürperenlerden Rabbim bize eylesin. Kalbi Allah Azze ve Celle'nin ismi geçtiği için kalbinde bir ürperti ve heyecan olan heyecanı yaşayanlardan eylesin. Zaten Allah Azze ve Celle'nin ismi adını, yani oradaki Rabbimizin adıdır. Allah denilince insanın hayretler içerisinde kalıp Allah ismi anılınca o isim karşısında arka arkasına korku ve ürperti ve inanılmaz bir heyecan içerisinde inanılmaz bir umutla Rabbimizin ismini anırken bu şekilde düşünmesi gerekiyor. Ve değerli kardeşlerim, işte Allah Azze ve Celle Allah denilince, Kur'an denilince, Allah'ın ayetleri denilince, hak denilince bir insan eğer ki kalbi ürpermiyorsa, Rabbine dönmüyorsa o zaman bu insanın kalbi ne olmuştur? Bu insanın kalbi katılaşmıştır, taştan daha da öte olmuştur. Bu yüzden bu kalbi rahatlamak, o kalpteki olan sertliği kaldırmak için ne yapmak lazım? Allah'a dönmek lazım. Rabbinin değerli kardeşlerim, Rabbinin yoluna gitmek gerekiyor. Rabbim bizi değerli kardeşlerim öyle bir kalp bize nasip eylesin ki her zaman Allah'ı anan, Rabbini zikreden kalpleri Rabbim bize nasip eylesin. Rabbim bize yani öyle bir bilgi, öyle bir birikim, öyle bir ilim nasip eylesin ki değerli kardeşlerim, öyle bir ilim, öyle bir bilgi nasip eylesin ki fayda veren, hem kendisine fayda veren, hem başkalarına fayda veren ilmi ve bilgiyi Rabbim bize nasip eylesin. Yani bir insanın bilgisi ne kadardır? Amel ettiği kadar, bilgisi amel ettiği kadardır. Nice insanlar vardır ki ilimlerini satarlar. Nice insan, alimler vardır ki bilgisini konuştururlar ama maalesef amel etme konusunda ne vardır? Eksiklik vardır. Bu yüzden biz alime kim diyoruz? Kim alimdir? Çok bilen değil, çok konuşan değil, ilmiyle amel eden insanlar alimdir. Ne kadar ilminle, birikiminle, biliminle amel ediyorsan o kadar alimsin. Bu yüzden Rabbim bizi ilmi kendisine, etrafına, çevresine fayda veren insanlardan Rabbimize eylesin. Rabbim bizi kalbi korku içerisinde, Allah Azze ve Celle ismi zikredildiğinde, Kur'an denilince, hak denilince kalbi ürperti içerisinde olanlardan, Allah'a karşı De duası kabul olanlardan eylesin. Eğer ki biz dua ediyorsak, duamız kabul olmuyorsa Rabbim bizi böyle halden Rabbim bizi korusun, muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, bugün Cuma günü olduğu için sizlerle وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّي cennetan Rahman suresinin 46. Ayeti kerimesini paylaşmak istedim ve Rabbim bizi Kur'an'dan ayırmasın. Kur'an'la amel edenlerden ve Kur'an-ı Kerim'in ahlakıyla ahlaklananlardan eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.